Merhaba, bugün Edirne'ye gidiş vlogumu çekiyorum. Şu an seslendirme yapmaya çalışıyorum. Burada babamı çektim. Çünkü veda ediyorum. Bir günlüğüne bile olsa babam hala burada ben, benim mesajıma bakıyordu. Burada beni görmeye çalışıyor. Hep bu kadar. Sonra babama veda ettikten sonra yolculuğa başlıyoruz. Burada bana çay veriyorlar. Sonra burada Şevval abla enişteyle konuşuyor. Ben de onu çekiyorum. Ondan sonra bir saat falan geçiyor. Ben de yolu çekiyorum burada Elif Naz'a. Ay pardon, Zehra'ya aşkıma. Burada Şevval abla uyumuş oluyor. Sonra diyorum ki ay Emrullah ne yaptı acaba? O salak da arkada uyumuş oluyor. <laughs> Ondan sonra yolculuk bitiyor. Şevval ablayı uyandırıyorum. Şevval abla da burada hemen geldik diyor. Keşke biraz daha uyusaydım diyor. Sonra biz burada Ramazan abinin arabasına geçiyoruz. Burada da işte araba sürüyor Ramazan abi. Ben de burada güneş çekiyorum. Sonra biraz daha geçiyor. Kaydı almayı unutmuşum diyorum. Şevval abla arkada kıs kıs gülüyor. Tabii kocası espri yapmış, hemen gülmek zorunda. Böyle çekiyorum. Emrullah ön kapı kaptı, ön koltuğu kaptığı için Şevval abla burada biraz sinirle yine ona. Ben de böyle yolu çekmeye çalışıyorum. <sighs> Araba şeydi böyle. Tı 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 yapıyordum dakika başı ama çok güzel bir yolculuktu. Neyse gene burada kendimi çekiyorum. Saçlarım mahvoluyor burada. <laughs> Şevval abla bana bakış atıyor. Sonra börek yemeye gidiyoruz. Kaçırdım orayı. Sonra ben burada motor görüyorum. Bir anda gözlerim büyüyor. İşte burada Ramazan abi çekiyor. Ha burada Şevval ablanın yeni evini görmeye gidiyoruz ama ondan önce arabayı park ediyoruz. Burada Emrullah arabayı park etmeye çalışıyor. İşte <laughs> sonra kapıyı açamıyor ilk başta. Bakın kapıyı açamıyor bu mal. Sonra lütfen kapıyı aç artık Emrullah. Sonunda açabiliyor. Ha, salla. Burada diyor ki sana da paket getireyim mi? Ben diyorum ki hayır istemiyorum. Emin misin diyor. İstemiyorum diyor. Ablama soruyor bu sefer sen istiyor mu diyor. Arabada paket, bir paket, bayağı paket vardı. Sonra ben Emrullah sayesinde burada motorları fark ediyorum. Çek story çek falan diyor. Çekiyorum. Burada Şevval ablanın yeni evine gidiyoruz. Kapısını çekmişim burada. Burada gene mi Emrullah? <laughs> Sonra çocuk odasının bu şeyini çok beğendim. Ondan sonra mobilyacıya geçiyoruz. Burada Şevval ablayı bu mobilyayı çok beğendim. Bir de bu köşeyi beğendik. Burada Batu bilgisayar görüyorum. Yeter artık. Sonra Emrullah araba süreceğim diyor. Arabayı çıkarttırıyor <laughs> Emrullah. Sonra işte araba sürmeye geçiyoruz. Burada köye gidiyorduk galiba. Aynen burada köye gidiyoruz. Şeyde. Ee, Emrullah burada otoyolda hünerlerini gösteriyor. Gerizekalı öleceğiz zannettik. Sonra oto böyle toprak bir yere geçiyor. Burada drift atmayı deniyor salak. Buradaki sesleri görürseniz gülmekten ölürdünüz ama sesleri göstermek istemiyorum. Çünkü <laughs> çünkü çok komik. Çığlık falan atıyoruz. Şevval abla burada diyor ki yapma diyor. Araba bizim değil yapma diye bağırıyor. Evet hala sürüyor Emrullah. Burada da bir daha dönecek bakın. Bakın şimdi bir dakika. Nerede lan o kaz? Lan ördek nerede? Ördek kaçtı galiba. Burada iki tane çift ördek vardı bak. Şimdi burada tavuklar var. Hepsi, hepsi nerede lan bu tavukların? Bir sürü tavuk vardı bu arada. Aşırı çok vardı. Ama hepsi kaybolmuş.
Tipi çok komik duruyor. Bu videoyu yüzde doksan ihtimalle üç kişiye atacağım. Biri Melek, biri Hulusi, biri de Batu büyük ihtimalle. <laughs> Neden söyledim bilmiyorum. Tamam. Şimdi bir şey göstereyim. Burası Şevval ablanın kaynanasının evi. <laughs> Bu kadar. Dur. El salla Şevval abla. El sallasana. Tamam. Şey nerede? Aa bak kedi. Bir dakika kedi. Kedi! Kedi! Araba çok iyi duruyor lan. Ama aslında külüstür. Şakayla. Akraba buluşması yaşandı şu an. Bence bu kadar yeter. Sonra burada kediyi çekmişim. Bir daha. Bir daha kedi. Burada boş çekiyorum ama neyse. Sonra dönüş yoluna gidiyoruz. Bizi otogara götürüyor Ramazan abi. Otogara geliyoruz ama bilin bakalım ne oluyor? Bir saat daha oluyormuş. Bizim şimdi en geç otobüs seferi bir saateydi. Biz orada akrabaları falan döndük. Akşam oldu. Burada otobüse biniyoruz. Sonunda saat sekiz buçukta. Burada Ramazan abiyi ifşa çekiyorum. Ondan sonra fark ediyor bana el kol hareketi yapıyor. Diyor ki sen niye beni çekiyorsun? Burada daha net bir şekilde var görüntünün. Sonra burada otobüse biniyoruz sonunda. Burada Şevval ablayı çekiyorum. Uyumadan önce son video. Neyse işte falan filan. Sonra Emrullah burada TikTok izliyor. Ben de onu çekmişim. <laughs> Sonra bize popkekle kola verdiler. Sonra Şevval abla uyuyor burada. Daha yarım saat geçmesine rağmen. Neyse burada İstanbul'a varıyoruz. Bunu çekiyorum. Sonrasını unutmuşum. Bunlar ekstralar. Bu Hümeyra. <laughs> Çok tatlı. <laughs> Bu böyle işte şeyler. Bu da Şevval abla ve kaynanası. Video bu kadardı. İzlediğiniz için eyvallah. Allah razı olsun. beş dakika başınızın etini yedim ama bir günümü öğrendiniz. Allah'a emanet. Hadi görüşürüz. Bye bye. Tamam yeter bu kadar.